Hepinize merhaba, ben Yaşar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Act 1'i nasıl mükemmel bir şekilde oynarsınız bunu anlatacağım.
Mükemmel bir şekilde ama.
Arkadaşlar, Hello Neighbor Act 1 arkadaşlar biliyorsunuz ki herkes normal bir şekilde oynayıp bitiriyor ve diyor ki yani biraz hızlı geçmem lazım diyorsanız ve size bugün direkt onu anlatacağım. Mobil ve bilgisayarda bunu yapabilirsiniz. Direkt arkadaşlar tur başladığı gibi topun yanına gitmeden önce hemen seri seri buradan bir tane şey alıyoruz. Bilgisayardan oynuyorsanız arkadaşlar bir tane de çöp kovası alın. Onu söyleyeyim, hemen buraya geçiyoruz, tamam. Komşuya hemen yakalanıyoruz. Yakalandıktan sonra arkadaşlar hemen maç başladığı gibi oyun abi yine mi bug'lı? Yok değil. Hemen hemen abi şöyle seri seri çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra arkadaşlar ilk televizyon bug'ını yapmak arkadaşlar mobilde oynuyorsanız çok zor. Ben yani zar zor yapıyorum, o yüzden onu göstermeyeceğim. Ama arkadaşlar televizyondan ne ya, telefondan. Ama arkadaşlar tabii ki de çok gelişirseniz bunu da yapmanızı öneririm. O direkt zaten size oyunun şey yapacaktır ama yani çok çok zor arkadaşlar onu yapmak böyle bir nevi yani şey yani bir bilgisayarda ben de yapabildim birkaç kez. Böyle hemen şuradan şöyle şunu açın. Hemen at şunu. Sonra arkadaşlar şöyle ben size arkadaşlar direkt bu videoda akşam bug'ını göstereceğim. Abi komşu hemen geliyor. Hemen şurada bekliyorsunuz. Hatta şöyle kendi evimizi de gezelim. Tamam hadi komşu gidiyor. Şöyle eğilelim. Tamam. Çünkü arkadaşlar o televizyon bug'ını yaparken eğilmemiz lazım. Ama şu an eğilemiyoruz. Yani zor eğiliyor biraz. Hemen sonra şuradan abi mıknatısımızla hemen seri seri geliyoruz. Geldi. Hadi be, geldi. Yetişemedik. Ha ha. Gel al abi. Hoppa. Gel abi. Elektrik süpürgesiyle çekecekmişmiş. Hemen arkadaşlar şunu arkadaşlar mıknatısla geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şuraya iyice tutuyorsunuz ve bırakıyorsunuz hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar mıknatısı duvarın içine şöyle tutup içeri tuttuğunuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı anahtarı alıyoruz. Bu kadar kolay. Şimdi arkadaşlar o komşuyu cortlatacağım. O başka bir yerdeydi. Ben şimdi buradan Cortlatamadık. Gel gel gel. Yardır. Aç kapıyı. Gir. Tamam. Aç. Çok saniyede kolay bir şekilde bitirdik. Şu an komşu yakalandı yoksa. Şimdi arkadaşlar hemen arkadaşlar bodrum katına geliyorsunuz. Arkadaşlar sonra burayı geçiyorsunuz, ediyorsunuz buralarda. Hatamız yok. Şimdi arkadaşlar size iki taktik göstereceğim. Bir ilk taktik biraz daha zor ama onu bilgisayarda daha kolay yapıyorsunuz çünkü arkadaşlar şimdi televizyonla bak taktik arkadaşlar eğilip böyle tam geldiğiniz gibi mesela Act 2'de ben normal bir şekilde bitiriyorum kırmızı anahtar çünkü bak yapınca abi bir işe yaramıyor ve mesela onda da yastık bug'ı için o lazım veya o kutu bug'ı, çünkü arkadaşlar ilk önce arkadaşlar eğilmeniz lazım. Yani şöyle hepsinde ben yani zar zor mesela televizyon bug'ın 7-8 deneyişte zar zor yaptım. Abi koyuyorsun ya bu L'yi. L'yi alıyorsunuz abi. Tam gelirken eğilirken şurada bakın yapayım hatta size. Hatta şöyle yapacağım size. Bakın ama şunu çek. Bakın böyle birkaç tane işte yapıyorsunuz. Tabii ki çok zor. Ama belki size yaparım. Bakın yani şöyle hızlı şekilde yürümeniz lazım ve yapmanız lazım. Ama tabii ki de ben hiç bilgisayarda bu bug'ı denemedim. Siz deneyip bir bakabilirsiniz. Böyle siz zaten direkt saniyesine bitirirsiniz. Abi ne oluyor ya? Yaptım. Hemen şuradan ilk önce şurayı açtık ve arkadaşlar Act 1'i hızlı bir şekilde bitiriyorsunuz. Normal bir şekilde. Çünkü normal bir şekilde hareket bitirir ama bu şekilde Act 1'i hızlı bir şekilde bitiriyorsunuz. Arkadaşlar Act 2 oynarsam babamın telefonundan, iPhone'dan gelir o. Çünkü biraz daha zor arkadaşlar burada çıkması. Burada arkadaşlar tek yapacağınız böyle yardırın. Yani bir şey yapmayın. Burada arkadaşlar en hızlı bitirme şekliniz kapıya dokunduğunuz gibi geri komşuya dokunun ama dokunduğunuza emin olun. Yani dokundum. Hemen komşuya yakalandım. Ve tabii ki de benim şimdi aktif atmayacağı için ana sayfa açacak. Arkadaşlar o zaman bu güzel birlikte Hello Neighbor 2 nasıl oynanır, 1 nasıl oynanır bunu anlattığımız bir şekilde. O zaman
Arkadaşlar tabii ki de bunun aktif halini çok isterseniz bunun aktif halini yapamayız ama tabii ki de arkadaşlar.
Başka videonun konusu.